Haydi haydi. Evet. Her kadının yeah, yeah.
Блин, it was so good.
Her kadının isteyeceği ve her erkeğin arzuladığı bir fizik, bir kadın getirdim sizlere.
<laughs> Markus'la yeni tanıştık. Kalçamı çok beğendi. Hatta evlilik teklif etti.
Aa! Vallahi kalçası aklımı aldı. Lena, o zaman bu kalçayı nasıl yaptın bize göster, herkes faydalansın.
Efendim? Tamam.
Hadi yirmi tekrar sağ bacak, yirmi tekrar sol bacak, bu hareketi yapıyoruz. Peşinden hiç dinlenmeden yirmi tane sağ, yirmi tane sol olacak şekilde bu hareketi yapıyoruz. Peşinden hiç dinlenmeden bir tane yarım, bir tane de full olacak şekilde squat yapıyoruz. Ama maksimum tekrar yapıyoruz. Kalça ve bacaklar tamamıyla yanana kadar. Bu yaptıklarımızın hepsi bir set sayılıyor. Set arasında kırk saniye, elli saniye dinlenip diğer sete geçiyorsunuz. Toplam beş set yapıyorsunuz. Her sabah kalktığınız gibi veya her akşam yatmadan önce yapıyorsunuz. Değişirler mi?
Tabii ki. Çok iyi olur.